Merhaba arkadaşlar, ben Necati. Bugün size Bandicam ayarlarını göstereceğim. İlk olarak Bandicam'ı açıyoruz. Açıktı zaten, niye kapattığımı bile bilmiyorum. İlk olarak şundan başlayalım. Böyle bir ekran çıkacak ama küçük çıkacak. O ayarları göstereceğim. Küçük bir tane ayar çık, böyle bir şey çıkacak. Onu siz buradan şöyle bir şey olacak. Buradan saklaya bastığımızda burası yok oluyor. Şimdi girelim. <laughs> Şimdi burada hedef var. Bu hedefe bas, bu ilk başta sizde böyle oluyor. Buraya bastığınızda istediğiniz buradan yapabilirsiniz. Şimdi video ayarlarına geliyoruz. Dur, genelden başlayayım. Gelişmişe basıyoruz arkadaşlar. Buradan bunları bilmiyorum ben. Heh. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Ayarlara basıyoruz. Burası e, oto kayıt yok diyor mesela burada. Kayıt otomatik olarak yapıyor. Burada kayıt süresi diyor. Buraya bastığımızda mesela kayıt on iki saat bilmem ne bilmem ne sıfır saat sürecekse bu kadar zaman sonra e, kayıt otomatik duruyor. Burası böyle bir şey için. İptal. Ha, burası yüklediğiniz videonun nereye gelmesi için, daha doğrusu kaydettiğiniz videonun. Burada masaüstü yazıyor zaten. Masaüstünden istediğiniz bir yeri seçebilirsiniz. Ben filmlerden uzayı seçtim. Alakası yok ama boş yeri. Ee, iptal diyelim. Buradan görüntü ayarları, burayı bilmiyorum, boşver. Ha. İlk başta sesiniz çıkmıyorsa, ilk başta sesiniz çıkmıyorsa yaptıysanız şuradan ayarlar var arkadaşlar. O ayarları basarak şuradan kayıt sırasında ses kaydı yap diyor, bilmem ne diyor. Ona basıp şuradan da şunu yapsanız yapmayı tercih ederim. İnternette öyle görmüştüm. Tamamı yapıyoruz. Şimdi e, dur bakayım, yanlış şey yaptım. Ha, tamam. Tamam'a basıyoruz. Buradan başka ne var bakayım. Bakayım, bakayım. Buna girdim. Başka bilmediğim bir şey var mı? Ha, yok. Evet arkadaşlar, hani ilk başta açtığınızda çerçeve küçük olur. Onu göstereceğim. Video da küçük olur zaten çerçeve küçük olduğunda. Onu yapmayı göstereceğim. İlk olarak sakladığımız çerçeveyi açalım. Şöyle. Orada şöyle bir sayfa olacak zaten. Menü butonu diye bir şeymiş. Buraya bastığımızda böyle şey çıkıyor. Ee, sayfa çıkıyor. Ben bunu tam ekran yapayım. Tam ekran yaptığımı da bilmiyorum. Böyle bir sayfa çıkıyor. Siz bunu tam ekran yapabilirsiniz. Böyle her tarafı tam ekran olur. Buradan böyle yapabilirsiniz. Bunlardan da bir tanesini seçerek küçük bir yer yapacaksınız mesela. Onu anlatmak istediğinizde böyle yapabilirsiniz. Diğer özel dosyalarınız varsa göstermek için. Benden bu kadar. Videomu inşallah beğenmişsinizdir. İyi seyirler.